Dirsekler kapalı. Bak burada ellerim kaşlarımın yan tarafında, dirsekler de kapalı. Ellerimle, elimle yüzümü, çenemi, dirseğimle de kaburgamı burayı koruyorum. Tamam? Yumruk atarken de elimin birisi sürekli yukarıda olacak. Tamam?
Tamam.
Sol vuruyorken sağ el yukarıda, sağ vuruyorken sol el yukarıda. Tamam? Yumruk atarken diğer elimi açarsam buradan yumruk ya da tekme yiyebilirsiniz. O yüzden bu elimi yukarıda tutuyorum. Tamam? Var mı buraya kadar anlamadığınız bir şey? Bir de yumruk atarken şurası var ya, boyun kısmı.
Anladım.
Burası kapalı olacak. Kolumu uzattım, kafamı omzuma yaslıyorum. Bu. Tamam? Kolumu uzattım, kafamı omzuma yaslıyorum. Bu. Tamam?
Tamam.
Aynı şekilde diğer yumruklarda da kroşe yaparken sağ el yukarıda, sağ dirsek kapalı, sağ vururken sol el yukarıda, sol dirsek kapalı.
Tamam olursa.
Aparkatta da bu. Elin birisi sürekli yukarıda. Tamam? Yumruk atarken diğer eli sürekli yukarıda. Var mı anlamayan? Sparring yaparken dinle. Sparring yaparken de bu. Karşılıklı dövüşürken de eller yukarıda. Tamam?
Tamam. Tamam.
Bir de dinle burayı. Dinle, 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 dinle. Bir de dövüşürken, sparring yaparken biraz daha rahat olmaya çalışın. Sinirlenmeyin. Tam karşıyı görmeye çalışın. Rahat rahat oynayın. Adım alın.